Hayrola?
Buyur babacığım. Raportörlere rüşvet yedirirken çekilmiş fotoğrafların. Albümüne koyarsın belki.
Nereden çıktı bunlar?
Ali getirip suratıma attı. Çok da eğlendi sayende.
Pislik.
Baba, bak belayı örtbas edeyim derken daha beter batıyorsun. Yapma ama artık. Yoksa hapis yatacaksın. Bir de rüşvet, sahte evrak girecek işin içine. Ne yapıyorsun sen böyle ya?
Tamam. Ben halledeceğim bu işi. Telaşa verme ortalığı iyice.
Nasıl? E bütün kozları kaptırdın. Sıyrılamayız artık bu işten.
Sümüklü bir üniversite öğrencisine karşı varımı yoğumu kaybedecek halim yok. Hapis falan yatmam ben. Bu davayı en az zararla atlatmak için her şeyi yapacağım. Anladın mı beni? Her şeyi.
Baba bak, başka delilik yapmaya kalkma sakın.
Sen karışma dedim değil mi? Şimdi biraz yalnız bırak beni.
İyi ya. Sen o muhteşem yöntemlerini halledersin artık. Kolay gelsin. Alo Elif, ne haber? Ne? Hangi karakol? Tamam canım, sakin ol. Emniyet müdürü bizim aile dostumuz. Hemen onu arayıp geliyorum.
Kadir Bey, benden ne istediğinizi tam olarak anlayamadım.
Biz uzlaşmaya hazırız. Ama siz ailelerin beklentilerini yükseltiyorsunuz. İsterseniz bu rakamlarla da pekala onları ikna edebilirsiniz. Merak etmeyin. Davadan hariç olarak sizin hakkınızda neyse fazlasıyla ödemeye hazırız.
Dilerseniz konuyu hukuk çerçevesinin dışına çıkarıp çirkinleştirmeyelim.
İşi yokuşa sürüyorsunuz.
Ben işimi yapıyorum. Doğru yoldan şaşan sizsiniz. Hatanızı örtmek için sağa sola savurduğunuz paranın birazını işinizi doğru dürüst yapmaya harcasaydınız, o zavallı adamcağız da şu anda çocuklarının, ailesinin başında olurdu. Merak ediyorum. Vicdanınız sizi hiç rahatsız etmiyor mu?
Ben kaç kişiye ekmek sağlıyorum, haberiniz var mı? Şimdi oturup sistemin açıklarını mı anlatayım uzun uzun?
Zahmet etmeyin. Yine de uzlaşamayız. Çünkü siz o açıklardan yararlanmayı seçenlerdensiniz. Bense o açıkları elimden geldiğince kapatmaya çalışmayı seçenlerdenim. Dilerseniz bu lüzumsuz ve tatsız konuşmayı uzatmayalım.
Benden günah gitti. Bundan sonra olacaklara karışmıyorum.
Alo, Hulki. Merhaba, nasılsın? İyi sayılırım ama bir sıkıntım var. Ee, bunu paylaşmak için aradım. Elimde İlter Holding'le ilgili vurucu belgeler var. Gerekli görmezsem seni aramazdım dostum. Ama belgeler sümen altı edilmeye çalışılıyor. Buna karşı direnmek zorundayım. Yayınlayabilir misin? Teşekkür ederim. Tamam, ulaştıracağım sana. Görüşürüz. Ne oldu Başak?
Bade Hanım iki kere aradı Hulusi Bey. Telefonunuz meşguldü, bağlayamadım. Sesi kötüydü.
Allah Allah.
Alo Hulusi Bey. Nereye sığsam kimi arasam bilemedim.
Ne oluyor Bade?
Cansu Hulusi Bey. Bir çocuk ölmüş tren kazasında. Cansu mu diye teşhise gitti çocuklar. Ben gidemem. Gidemem ben. Yüreğim dayanmadı.
Tamam Bade. Ben geliyorum. Önemli bir görüşmem var mı bugün Başak?
Evet, iki tane randevunuz var efendim.
İptal et. Ben çıkıyorum.
Hulusi Bey, iyi misiniz?
Yalnız bırak beni.
Allah belanızı versin.
Hayırdır baba, ne oluyor?
Bak gör ne oluyor. Ateşle oynuyorlar, farkında değiller aptallar.
Sürpriz olmadı herhalde bu sana, tahmin etmen lazımdı.
İşi buraya, bu noktaya getirecek kadar şuursuz olduklarını düşünmemiştim.
İşi buraya getiren sensin daha çok.
Sen kimden yanasın Timuçin?
Ben karışmıyorum ya artık baba. Sen halledecektin hani.
Timuçin, bir de sen delirtme şimdi beni. Gazete mi okuyacaksın bir de? Kahvede söyleyeyim mi?
Tamam baba. Bir şeye baktım sadece.